Avucunuzu yumruk yapın hocam.
Evet, şimdi kan ayrımı yapmak için hocalarımızdan kan alınıyor. Berhan hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam, ne demek.
Avucunuzu açın hocam.
Kahverengi kan çıkıyor.
Beş dakika.
Sırada Yusuf hocamız var. Hocam teşekkür ederiz bilime katkılarınızdan dolayı.
Merhaba. Rica ederim hocam. Her zaman. Bilimin yanındayız.
Teşekkür ederiz.
Avucunuzu yumruk yapın hocam.
Hmm.
Açın avucunuzu. Beş dakika.
Tamam, şöyle yaptık şimdi iki tüp kan aldık hocalarımızdan. Onları da videoya çektik. Bunları santrifüje yerleştiriyoruz. Getir Kerem. Karşılıklı iki kısmına santrifüjü yerleştirmemiz gerekiyor kanları. Aynı zamanda bir de çok az e, şırıngaya kan aldık. Bu kanları da inceleyeceğiz. Şöyle yapıyoruz. Bunun kapağını kapatıyoruz. E, şöyle derecesini ayarladıktan sonra bunu fişe takacağım. on dakika boyunca bu çalışacak.
Biz de boş.
Ayrıştığını on dakika sonra göreceğiz.
Örnek veriyorum, elektrik yok elimizde priz.
Kan.
Onun yerine e, şey koysak, e, volt elektrik veren şeyler var.
Kan görmek beni rahatsız etmiyor. Kan. Çok ben
Voltlu çarptırsak.
Hocam botlu şeyler var mı?
Voltu nasıl ver? Neyle volt vereceksin oğlum onu?
Aküyle mi? Hocam şu.
Yani enerji verecek şey ne?
Hocam hani şu elektrik çarpma şeyleri var.
Kumanda gibi şeyler var ya hocam.
Ne gibi?
Kumanda gibi aramak için şeyler var ya hocam.
Eğer enerji verecek bir şey varsa elinde akü gibi olur tabii, niye olmasın?
Hocam e, Salman'ın dediği şey hani YouTube'da kullanıyor ya hocam, şöyle dokununca elektrik çarpıyor onlar.
Ha yok, öyle hafif elektrik veren bir şeyle çalıştıramazsın.
Evet hocam, genelde çalıştı. Hocam.
Yok, o bir cihazı çalıştırmaya yetmez.
Hocam.
Durdurabilirsin. Ha evet evet doğru.
Ben de herhalde. Hocam
Bileyim
Hocam
Solucanlar
Bakın birleşmiş olanlar var galiba.
Getir. E şimdi santrifüj cihazı durdu. İçindeki kanları çıkarıyoruz. Bunu da çıkarıyoruz. Şimdi gel bakalım Kerem.
Hocam bir tane sarı.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Biri pıhtılaşmıştı. Yani çevirdiğimizde akmıyordu.
Evet.
Diğeri çevirdiğimizde hala akışkandı. Pıhtılaşan kan maalesef pıhtılaştığı için o kırmızı rengini e, kaybetmedi. Hala var ama bunu biraz daha fazla çevirmemiz lazımdı. Ama şu pıhtılaşmayan kandaki sarı kısmı görüyoruz. Alt, e, bunu biraz daha çevirseydik eğer santrifüjde daha fazla sarı kısmın çıktığını görecektik. Alt kısımdaki şu koyu kıvam, bakın şu kısımdaki koyu kıvam kan hücrelerinin oluşturduğu bir kısım. Üst kısma baktığımızda burası işte gördüğümüz besin içerikleri vardı ya, proteinler, yağlar, mineraller, vitaminler, onların hepsinin şeker, hepsinin bulunduğu kısım şu sarı kısım. Ne diyorduk biz buna?
Kan plazması.
Plazma diyorduk değil mi? Kanı bu şekilde santrifüj cihazından çevirdiğimizde kanı oluşturan iki kısmı net olarak görüyoruz. Üstte sarı kısım plazma, alttaki koyu kıvamlı kısım kan hücrelerinin parçalanıp çökmesiyle oluşan şu kısım.
Ay bak Mustafa nasıl kaldı?
Maşallah şelale gibi.
Uy! Alacak mısın bir tane?
Mustafa Bey teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam. Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Avucunuzu yumruk yapın hocam.
Bak buradan görünüyor ta damar.
Evet, değil mi?
Maşallah.
Hiç görünmüyor damarlar ya.
Allah belanızı vermesin.
Arkadaşlar bu bordo mavi Trabzon kanı.
<laughs> Tam Trabzon'un.
Ay resmen iki insan kalmış kırıyor.
Ona göre artık.
Geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Son kanımızı müdürümüzden aldık. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin çalışmalarınızda.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Çağıracağım, merak etmeyin. Biraz yaklaşabilirsin.
Bakın ben göstereceğim zaten, ayaklanmayın, otur oğlum. Şu şekilde karşılıklı yerleştirdim, görüyor musunuz?
Evet.
Gördünüz mü?
Hocam peki onu geri nasıl çıkaracaksınız?
Geri aynı koyduğum gibi çıkıyor. Sıkıntı yok. Kapağını kapatıyorum. Şimdi bunu fişe takacağım.
Sesi nasıl olacak acaba?
Fişe taktıktan sonra döndüğünü
Sesi çok yok ama var.
Diye normal dövme sesini.
göreceksiniz.
Hocam Beyza abla ne çıktı? Telefon şarjına benziyor.
Beyza da rahatsız oldu biraz. Şimdi bu öndeki ayarını yapıyorum. Sonra sizi yanıma çağıracağım. Zaten dönmeye başladığını göreceksiniz.
Ses çok, sesi çok yok dedim.
Allah, deprem gibi oldu.
Getirsen.
O çok hızlı dönüyor.
Çağıracağım. Ayağa kalkma. Geç yerine.
Sağ ol.
Getir biraz.
Işık
Ay ışık hızında dönüyor.
Şaka.
Kilometre hızla dönüyor hocam? beş yüz kilometre yavaş.
Dur dur bakalım. Kanları çıkardığımda e, aldığımız kanın ikiye ayrıştığını, üst tarafta plazmanın, alt tarafta kan hücresinin, kan hücrelerinin kaldığını göreceğiz. Bu arada kanları birini müdür beyden aldık. Diğerini de Mustafa Bey var ya hani girişte görüyorsunuz.
Hocam ama siz başka hocalardan mı aldınız?
Ondan aldık. Dün onlardan aldık. Dün Altı Bey için onu. Hazır mısınız? Çıkarıyorum.
Hazırız.
<laughs> Evet bak.
Aa.
Baktığımızda şunun biraz daha e, dönmesi lazımdı. Tam şeye ulaşmamış. Sarı renge ulaşmamış. İyi misin Beyza? Sıkıntı yok değil mi?
Hocam bu kez ben kötü oldum.
Şimdi baktığımızda üst kısmında sarı plazmayı
İçmek istedim.
O yemeği bırakayım.
görüyoruz. Plazmanın içinde neler vardı? Sindirim sonucu oluşan karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, mineral, su. Bunun dışında vücutta salgılanan hormonlar vardı.
Ve hormonlu.
Mesela adrenalinden bahsetmiştim.
Evet.
İnsülinden bahsetmiştim.
Stres.
E, tiroidden bahsetmiştim, hormonlardan. Hatırlıyor musunuz? Böbrek üstündeki bezlerden hormonlar salgılanıyordu. Bunların hepsi şu kısımda bulunuyor. Şimdi laboratuvarlarda bu işlem gerçekleşiyor santrifüj cihazıyla. Orada daha büyük cihazlar var. Sonra minik cihazlardaki minik iğneler yardımıyla şu sıvıdan ufacık örnek alınıyor. O örnekten işte bizim kan tahlillerimizin sonuçları çıkıyor. Aslında bu altta kalan kan hücreleriyle hiç ilgimiz, hiç alakamız yok tahlil yapılırken. Bu alttaki kan hücrelerinin içinde neler var? Kırmızı kan hücreleri yani al yuvarlar, beyaz kan hücreleri, ak yuvarlar, bir de kan pulcukları var.
Ak yuvarlağı.
Peki biz neden bunu sadece kırmızı renkte görüyoruz? Bir madde vardı.
Hocam
İlk ben kaldırdım.
Beyza, hemoglobin maddesi vardı.
hemoglobin var.
O al yuvarın üzerinde bulunuyordu. Kana kırmızı rengini veriyordu. Zaten hem kelimesini duyduğumuzda bu kelimenin kanla ilgili olduğunu biliyorduk. Hatırlıyor musunuz? Şey söylemiştim size.
Dün mü hocam?
Kanın pıhtılaşmaması hastalığı vardı mesela.
Evet.
Hemofiliydi. Ya da hastanede hematoloji bölümünde kanla ilgili çalışmalar yapılırdı. Hem kelimesini duyduğumuzda bunun kanla ilgili olduğunu hatırlıyorduk.
Kanla ilgili oldu.
Tamam mı?
Hocam.
Şimdi alt tarafın daha çok kırmızı renkte görünmesinin sebebi burada yoğunlukta kırmızı kan hücreleri var. Beyaz kan hücreleri zaten hastalığın, hastalandığımızda sayısı artıyordu savunmaya geçtiği için.
Kan pulcuklarının sayısı da azdı. Daha çok şuranın neredeyse yüzde sekseni, bu kan hücrelerinin yüzde seksenini al yuvarlar oluşturuyor. Kırmızı kan hücreleri oluşturuyor. Onun için biz bunu şu an kırmızı renkte görüyoruz. Anlaşıldı mı?